Yok şükür. Eski ağrılarım ne?
Böbrek tümörünün omurga ve kuyruk sokumuna yayılmasıyla yatağa bağımlı hale gelen 77 yaşındaki Nuriye Şahin, Konya'da geçirdiği ameliyatlardan sonra ağrılarından kurtuldu. 2015'te böbrek tümörü nedeniyle sol böbreği alınan ve zamanla yatağa bağımlı hale gelen Şahin'in çocukları Harun ve Osman Şahin, beyin sinir cerrahı Profesör Doktor Erdal Kalkan'a başvurdu.
İyi oldum. Çok iyi.
Nasıl gidiyor? Ağrılarınız nasıl oldu?
Şükürler olsun Allah'a.
77 yaşındaki kadın, Profesör Doktor Kalkan ve ekibi tarafından omurgasındaki tümörden, sonra da kuyruk sokumundaki tümörden kurtarıldı.
Hastamız bize geldiği zaman yürüyememesinin üzerinden aylar geçmişti. Yani paraplejisi yerleşmişti. Ancak omurga tümörü, sırt ağrısı devam ediyordu. Ayrıca kuyruk sokumunda da ciddi ağrıları vardı. Geçen sene Mayıs ayında hastamızın omurgaya atlayan tümörünü total olarak çıkarttık.
Ameliyatın zor ve riskli olduğunu belirten Kalkan, ameliyat öncesi ve sonrasında yaşananları anlattı.
Tümör ameliyatından sonra hasta tekrar radyoterapi gördü aynı bölgeye ve fizik tedavi gördü. Oldukça zor bir tümörü çıkardık. Bu hastanın rehabilitasyon sırasında yine tekerlek sandalyeye oturarak da olsa hayatını idame ettirebilmesi için bir rekonstrüksiyon işlemi gerekliydi. Bununla ilgili de beline sakropelvik stabiliteyi sağlayacak şekilde enstrümante ettik.
Annesinin durumunun zamanla kötüleştiğini ifade eden Harun Şahin ise onu sağlığına kavuşturan Kalkan ve ekibine teşekkür etti.
Annem 2015 yılı içerisinde böbrek ameliyatı oldu. Sol böbreği alındı. 2020 yılı içerisinde kuyruk sokumu tarafında yine kötü huylu bir tümör metastas yapmıştı. Bu kapsamda İstanbul'da, Bursa'da, Ankara'da, İzmir'de, yani Türkiye genelinde ilgili doktorlarla görüşmemize rağmen annemin hastalığının yaşının ileri olması ve çok kanamalı bir hastalık olması sebebiyle herhangi bir şekilde işlem yapamayacaklarını bildirdiler. Erdal Kalkan hocamızı bulduk. Biz de Erdal hocamıza ve ekibine çok ilk önce Allah'a, sonrasında Erdal Hoca ve ekibimize güvendik.